Evet, bugün sizin için ne yapıyoruz? Haşhaşlı çörek, haşhaşlı mayalı hamuruyla, yumuşacık tel tel hamuruyla haşhaşlı çörek yapıyoruz. Malzemelerimiz 2 su bardağı su, sularımız ılık olacak. 2 su bardağı yoğurt, taze yoğurdumuz olacak. 2 tane yumurta, bir tanesinin sarısı üzerine, bir tane yaş mayamız var. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı şekerimiz var. Şimdi yapımına başlayalım. Hamurumuzu derin bir kabımıza aldık. Şimdi önce mayamızı, bir paket mayayı böyle parçalayalım. Hafif hafif böyle bir kırıntı haline getirelim. Hamurun bir köşesine koyalım. Sıcak sularımızla, ılık sularımızla hamur mayalarımızı köşesinden üzerine koyalım. İkinci ılık su bardağımızı da ilave ediyoruz. Böyle yaparsak hamurumuz daha güzel kabarır. Mayayı içinde elimizle veya bir spatula yardımıyla ezelim. Şimdi yoğurdumuzu koyalım hamurun bir köşesine. İkinci su bardağımız. Bunun hamuru birazcık çok yumuşaktan biraz daha yumuşak olacak. Böyle daha böyle cıvık derler. O kıvamda olması lazım. Çünkü daha güzel oluyor hamuru. Yerken daha böyle yumuşak yumuşak olması lazım. En son tuzumuzu ilave edeceğiz. Yumurtamız. Şimdi yoğurmaya başlayalım. Hafif harmanladıktan sonra tuzumuzu ilave edelim. Şimdi güzelce yoğuralım hamurumuzu. Şimdi hamurumuzu şöyle bir toparlayalım. Dediğim gibi biraz cıvık hamur olacak. Çünkü daha güzel oluyor mayalanırken. Ama hamuru zor toparlayanlar için, yeni başlayanlar için şöyle de yaparsak daha kolay toparlarsınız kenarında. Gördüğünüz gibi hamuru hiç yapışmıyor. Böyle bir hamur elde etmeniz lazım. Biraz daha normalden kulak memesi dediğimizden biraz daha cıvık olması lazım bu hamuru elde etmek için. Gördüğünüz çok güzel oldu. Tam kıvamında, ölçüleri tam tek. Ben size bütün ölçüleriyle tam vermeye çalışıyorum. Özellikle yeni başlayanlar için tutturması zor oluyor bildiğim için. Dediğim gibi eğer çok şey yapamazsanız üzerine biraz un ilave ederseniz hamuru kolaylıkla toparlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hamurum çok güzel toparlandı. Tam ölçüsünde, kıvamında, ele gelecek kadar güzel. Şimdi hamurumuzun mayalanması için bir saat üzerini örtelim. Sıcak bir ortamda bekletelim. Bu arada biz de İçinin malzemesini hazırlayalım. Şimdi haşhaşlı çöreğimizin içinin malzemesini hazırlayalım. 250 gram haşhaş aldım ben. Artık bütün marketlerde satılıyor. Şöyle paketi var. Eskiden bulması çok zor oluyordu haşhaş ama artık ezilmiş bir haşhaş satılabiliyor ve marketlerden bulabiliyoruz. 250 gram aldım. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. 20 gram tereyağı. Bir yemek kaşığı da diyebiliriz. Ölçü zor onlar için. 2 yemek kaşığı şeker. Şimdi ben bunları haşhaşı eziyorum. Haşhaş koyu bir kıvam olduğu için hamuru sürerken zor olur. O yüzden bunu ezmemiz lazım. Şimdi biz bunu ayçiçek yağıyla ezdik. Şimdi tereyağımızı ekleyelim. Tereyağımız oda sıcaklığında olacak ama iyice haşhaşın içinde erimesi için bir yemek kaşığı yardımıyla ezelim. Tereyağlar içinde topak topak olmasın. Ben tereyağları iyice içinde ezdim. Şimdi şekerimizi ilave edelim. Bunu da karıştıralım. Gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel mayalandı. Çok güzel kabardı. Şimdi kabaran hamuru çok ellemeden beze alalım. Bezelerimizi alalım. Biz yapana kadar dinlensin. Beze tutalım. Ben buraya bir kaşık unla tabağın üzerine un serptim. Yapışmasın diye. Ben epey bezelerimi aldım. Şimdi yeni başlayanlar için, elinde toparlaması zor olanlar için yağla veya unla böyle yaparsak bezelerimiz, hafif bezemiz biraz cıvık, yumuşak hamur. Böyle unla yaparsak hiç elimize yapışmadan, bunu da unlamıştık zaten, yapışmayacak yerine koyabiliriz. Yeni başlayanlar için püf noktası. Bezelerimi aldım, bitirdim. 18 bezi oldu. Hazırladık şimdi. Bunların bir taraftan beze mayası olurken cam borcam çıkardım. Çünkü dikdörtgen kare fırın tepsisi yaparsanız bunlar sık sık yerleşeceği için fırın tepsisine birazcık zor olabilir. Böyle bir dikdörtgen camla veya yuvarlakla yapabilirsiniz. Şimdi yapımına başlayalım. Hamurumuz biraz yumuşak olduğu için tahtaya yapışmaması için siz tezgahta da yapabilirsiniz. Hafif unlayalım ve şu anda şöyle açalım elimizle. Elinizle yapamazsanız bir oklava yardımıyla yapabilirsiniz. Hamurun boyutunu görüyorsunuz. Bu kadar yaparsanız yeterli. Şimdi üzeri içine haşhaşımızı bir kaşık yardımıyla sürelim. Şimdi bunları çok basit hemen böyle sürelim. Tepsimize yerleştirelim. Ben size örnek olsun diye iyice göstermek istiyorum. Hamurumuz yumuşak olduğu için tahtasına hafif unla un serpiştirelim. Hamurumuzu alalım.
Beze zaten olmuş. Bakın şöyle çok kolay oluyor. Ne kadar güzel açılıyor görüyorsunuz. Açalım. Böyle esnetebiliriz. Pide hamuru gibi bakın görüyorsunuz. Haşhaşımızı içine, ortasına böyle sürelim. Sonra çok basit, ne kadar basit görüyorsunuz. Hamurun bu kadar yumuşak olduğu halde çok güzel yerden toparlanıyor. Görüyorsunuz, fırın tepsimize bu şekilde yerleştirelim. Bunlar zaten hepsi birbirine yapışacak. Çok güzel bir çörek elde etmiş olacağız. Hamurlarımız bitti. Görüyorsunuz ne kadar güzel oldu. Tepside bile şu anda kabarık kabarık oldu. Fırına girince bütün hepsi birleşecek, daha güzel olacak. O yüzden üzerine güzel bir sos yapmamız lazım. İçinden ayırdığımız yumurtanın sarısını, bir tane sarısı, yarım çay bardağı suyumuz var. Yarım çay bardağı yağımız var, sıvı yağımız. Bir kaşık yoğurdumuz var. Bunları çırpalım. Üzerlerini bol bol yapacağız. Çünkü bir katman gibi olacak sanki bunun üzerinde, böyle sanki bir şey kat gibi olacak sos üzerinde. O yüzden bol bol sürelim. Sosun çok olduğunu düşünmeyin. Hepsini üzerine böyle bol bol yapacağız. Zaten bu fırında piştiği zaman çok güzel bir görüntüsü olacak. Hamurumuz şimdiden kabardı. Cam tepsinin boyu kadar oldu. Görüyorsunuz ne kadar güzel görünüyor. Şimdi biz bunu ısıtılmış fırında 180 derece 25 dakika pişirelim. Haşhaşlı çöreğimiz pişti. Gördüğünüz gibi kıpkırmızı nar gibi kızardı. Şimdi ben size bunun nasıl tel tel güzelce ayrıldığını, hamurun ne kadar güzel olduğunu göstereceğim. Güzelliğini görüyorsunuz. Yumuşacık tel tel. Bakın yumuşacık oldu hamurumuz. Gelen misafirlerinize, çocuklarınıza ikram edebileceğiniz en güzel mayalı ekmeklerden, mayalı çöreklerden haşhaşlı çörek çok güzel olmuş. Gördüğünüz gibi mayalı, haşhaşlı çöreğimiz hazır. Sunumu şık, çocuklarınızın çok seveceği, misafirlerinizin bir tarifini isteyeceği çöreğimiz sunumu hazır. Yiyenlere afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.